Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 15 Ağustos 2022 günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Romanya'da resmi tatil bugün. Bunu sanıyorum geçtiğimiz hafta da aktarmıştık. Ama biz <clears throat> program yapmaya bugün de devam edeceğiz. <coughs> Pardon. Şimdi geçtiğimiz hafta yaptığımız birkaç programda Türkiye'deki, yani geçmişte anarşi döneminde, yani 12 Eylül öncesi dönemde Türkiye'deki sol grupları sanılanın aksine önemli bir kısmını Amerika Birleşik Devletleri'nin organize ettiği ve desteklediğini söylemiştik. Tabii yani o zaman herkes Rusya'dan biliyordu bu organizeyi. Öyleydi de. Fakat önemli bir kısmını da Amerika organize ve kontrol etti. Nitekim 12 Eylül Kenan Evren darbesi olduğunda bu sol gruplar işte Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiler. Oralarda doktora yaptılar, master yaptılar. Servet mansıp sahibi olarak da Türkiye'ye döndüler, geldiler ve Liboş tayfasını oluşturdular. Türkiye'nin başına da olmadık işleri açtılar. Fethullah Gülen'le el ele kol kola Fethullah Gülen'e maşa olarak Türkiye'yi 15 Temmuz 2016 karanlık günlerine doğru sürüklemekte de önemli görev üstlendiler. Şimdi bunlara delil olarak tabii son günlerde de yıldızı parlayan ya da parlatılan ya da Türk kamuoyuna yıldızı parlatılmaya çalışılan bir politikacı var. Doğu Perinçek, biliyorsunuz. Bu Doğu Perinçek yani Romanya'da FETÖ tayfası bizi de şeyden beri, daha 2005 yılından beri böyle bir iftirayla Doğu Perinçek'in Romanya'daki adam olmakla suçladılar falan. Doğu Perinçek'e o günün parasıyla 5 milyar Türk lirası tazminat ödediğimizi aktarmıştık. Bizimle bir şey olmamasına rağmen böyle bir FETÖ iftirasına da maruz kalmıştık. Aslında Doğu Perinçek'le Fethullah Gülen'in düşman kardeşler olduğu, her ikisinin de ipinin ABD'nin elinde olduğunu size aktarmıştım. Şimdi adam sabahtan akşama kadar Amerika'ya küfrediyor ama Amerikan emperyalizminden bahsediyor. O zaman nasıl olacak? Siz bu adama nasıl kalkar da işte ipi Amerika'nın elinde olan birisi diyebilirsin dersiniz gibi şeye de sorulara da o gün verdiğimiz işte cevap Türkiye'deki sol grupların önemli bir kısmının Amerika tarafından kontrol edildiğini aktarmış idik. Bu örneklere canlı bir şey olarak şunu ilave etmek isterim. Geçen haftaki programlarda aktarmadığımız şeylerden birisi bu. Şimdi 1980 öncesi dönemde Doğu Perinçek'in yine Aydınlık Gazetesi vardı ya da onun kontrolündeydi. Bu Aydınlık Gazetesi de o günün işte milliyetçi gazetelerinden Tercüman Gazetesi'nde basılıyordu. Tercüman Gazetesi işte milliyetçi kesimin, yani işte sağ cenahın itibar ettiği şey bir gazeteydi. O gazetenin sahibi Kemal Ilıcak. Yani bugünkü bildiğimiz Nazlı Ilıcak'ın o günlerdeki kocası. Çünkü Nazlı Ilıcak Kemal Ilıcak'tan sonra da bir başkasıyla evlendi. Kemal Ilıcak Alparslan Türkeş'i arıyor. Alparslan Türkeş'ten bir ricada bulunuyor. Yani işte kendince önemli bir ricada bulunuyor. Türkeş'e yakın olanlar bu hikayeyi bilirler ve hatırlarlar. Konusuna girmeyelim. Türkeş de kendisine yapılan ricayı ya karşılık diyor ki, yani Kemal Bey tamam iyi de diyor, yani size yardımcı olmak isterim ya da olalım falan ama siz diyor işte şeyi Maocu Aydınlık Gazetesi'ni basıyorsunuz diyor. Ondan sonra da kalkmış bizden işte yardım istiyorsunuz demeye şey yapıyor, getiriyor. O zaman Kemal Ilıcak Alparslan Türkeş'e diyor ki ya diyor zaten 2-3 bin tane basıyorlar. Yani bir kıymet harbiyesi yok bastıkları miktarın. O diyor işte Amerikan Büyükelçisi'nin rica etmişti diyor onu basmamı. İşte onun üzerine basıyoruz diyor. Peki ben size şimdi sorarım yani Amerikan Büyükelçisi, Türkiye'deki Amerikan Büyükelçisi Maocu Aydınlık Gazetesi'nin basılması için bir matbaa sahibinde, aynı zamanda gazete sahibinden niye şeyde bulunur, ricada bulunur, rica eder bu gazeteyi şey yapın diye, basın diye. Yoksa yani basın sektöründe her gazetenin matbaa kurması mümkün değil. Gazetelerin kendilerine zıt görüşlü matbaalarda falan basılması mümkün. Biz de yıllarca Öyle gazete bastığımız matbaalar oldu. Yani baskı yaptığımız matbaaların ne görüşünü taşıdık ne fikrini taşıdık ama şartlar gereği öyle. Çünkü bizim matbaamız yoktu. Ha, bu normal, bunu yadırganacak bir tarafı yok. Yadırganması gereken ya da yadırganmaktan çok asıl bilinmesi gereken husus Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin Kemal Ilıcak'a olan ricası, Aydınlık Gazetesi'nin basılması için, Maocu Gazete'nin basılması için. Tabii yine geçen haftaki programlarımızda aktarmıştık. 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri bütün enerjisini Sovyetlere karşı kullanmak üzere Çin ile ilişki kurmaya harcadı. Çin ile ilişki kurmaya harcadı. O açıdan da işte Sovyetler Birliği'ne zarar vereceği ya da oraya yönelen işte komünist gençleri bölmesi, parçalaması için, sol gençleri bölüp parçalaması için işte Enver Hocacılık, Maoculuk gibi falan böyle Sunni şeyler icat etti. Şimdi bu Doğu Perinçek şimdi kalkmış Amerikan emperyalizminden bahsediyor. Allah'tan korkun yani, bir de şeyden bahsediyor. Amerikan Büyükelçisi'ni sen nerede tanıyordun ve niye senin gazetenin basılması için şeyde Kemal Ilıcak'tan ricada bulundu, şey yaptı. Yani o açıdan işte yine bunun niye olduğunu da yine geçtiğimiz haftaki o programlarda aktarmıştık. Amerika neticeye bakıyor. Yani olayların şekline şuna buna değil, onun için elde edeceği netice önemli. Dolayısıyla işte bazılarına kendine küfretme hakkını da veriyor. Nitekim işte Pakistan'da Meclis Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ne küfrettiği zaman Amerikalı bir generale bir gazeteci soruyor. Diyor ki işte Pakistan'da size küfrediliyor. İşte meclis başkanı da size küfredenler arasında bulunuyor. Hepsi diyor önemli değil diyor o diyor. O anlaşmanın bir gereği zaten, bir maddesi diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani politikacılar kendi iç kamuoylarını tatmin etmek için Amerika'ya kolay küfrediyorlar ya da Amerika'dan kendilerine küfretme yetkisi şey yapıyorlar, alıyorlar. Ama akabinde de bir numaralı Amerikan uşaklığı ve köleliği yapıyorlar. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da buluşmak üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi bir hafta diliyorum. İyi bir akşam diliyorum.